Evet, bugün Hasan Emmi'deyiz. Yine Gamaz Hasan'ın mekanı.
Tam kebapçıda.
Evet, kebapçıdayız. İki Hasan burada bugün.
Ben yiyor koysam, ben yiyor koysam böyle.
İki Hasan yan yana gelmiş. Sen ye koy canım benim, sen ye ye.
Öyle.
Aman düşmesin.
Oo. Hasan sen pişmiş mi?
Ha.
Oo.
Öyle pişmiş.
Allah. Elinize sağlık. Mantar da var ya. Mantar nereden buldunuz?
Şu mantarları da yapalım, şu kanlıcaları ya. Bırak baksa ya.
Nerede buldun? Dağdan buldun Hasan emmi.
Oo, şu tepede topladım ya.
Yok ya. Vallahi helal olsun ya.
Süper mantar vallahi.
Vallahi.
Ağzım mantar bitmemiş bizim dağda.
Ha.
İyi maşallah.
Daha da mantar kaynıyor ya.
Çok mu ota?
Oo, kuru kuru.
Millet gelsin o zaman ya.
Vallahi ya kimse bilmiyor.
Hatta ben mantar
Söyleme kimseye ha.
Söyleme.
kapıyorum diye bazı düştüm de buram kırılıyor oğlum.
Bak bak mantar topluyorum da ya.
Ha.
Ha kapıyorum diye, bu da ondan kapıyorum diye.
Yok.
Bize komazda sonra la kimse duymasın.
<laughs>
Hadi yiyin hadi.
Eyvah. Hadi bakalım.
Kimse duymasın.
Evet Elif sen de mi geldin kızım bugün buraya? Anam Hasan emmisine geldi kızım benim.
Gel şöyle şuraya gel gel
Ha.
Koyalım gel.
hadi.
Ha. Otur otur geçin.
Gel ya gel.
Etleri koy.
Geliyorum geliyorum.
Ben koyunları salmadan ya.
Mantara mı gitmiş sabahleyin?
Ya hiç sorma ya.
Mantar ya ne bileyim. Yelek Dağı'ndan bulmuş gelmiş sabahleyin.
Allah Allah.
Sen ne diyorsun?
Ama mantar da maşallah iyi güzel ya çok güzel.
Mantarda ne mantar abi bunun?
Ya adam kefçi adam ya adam.
Bunun sırları gizlidir.
Kefçi adam ya.
Sen bizim sırlarımızı kimseye çaktırma.
Yok ben söylemem zaten.
Deme deme kimseye bizim
Ha.
Yok ben şimdi çekmiyorum. Video da çekmiyorum ben sizi.
Ya biz şimdi balık işi, malık işi bizim işimiz bu iş.
<laughs> Ha.
balık, ondan sonra ızgara nasıl yapmışsın görüyor musun bak.
Oo. Hasan emmi çok güzel yapmışsın ya Allah.
Görüyor musun? Böyle pişirirsin. Adam yarısını köze koyuyor, mantusta yapıyor da altından ateş.
Ha.
Bu ağır ağır pişer böyle görüyor musun? Görüyor musun?
O birden pişiriyor bir şey mi?
Pazarın kebabı gibidir kebap kebap.
Esas kebap ya vallahi akıya baksa.
Akıyor valla.
Maşallah maşallah ellerinize sağlık vallahi.
Görüyor musun?
Tam köyden geldim kok.
Bak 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 akıyor bak.
Hasan emmi.
Görüyor musun?
Hasan emmi telefon etti gel Erkan dayı.
Ya bunu böyle kızartırsın. Ne diyelim bizim evde yakmış da geçen gece.
Hmm.
Çanda vermiş duman anladım <laughs> ya vallahi.
Yeni mi? Bilmez.
Yok abi yok buradakini tutmaz ya.
Yok abi benim yaptığımı yapamaz adam.
Bizim şimdi burada bak. Biraz sonra keklik pişer.
Keklik mi?
Keklik.
Vay anasını be.
Ha.
Siz vay bakıyorsunuz bu o zaman Hasan emmi ya.
Bakmaz olur muyuz? Sen ne diyorsun ya? Bu, bıldırcın eti var ya bıldırcın.
Vallahi.
Öyle oluyor ki.
Aa.
Bıldırcın vurdum, bıldırcın vurdum köpeğine.
Bak.
Vallahi yağ akıyor bıldırcına.
Allah Allah. Elif.
Vallahi bir bıldırcın bir tavşanı neyi benim.
Ne vurmuşlar kızım Hasan emmi? Baksana her şeye vurmuşlar ki. Allah Allah. Baksana Hasan emmi şöyle mantar çekelim dur mantar. Otur kızım sen orada. Otur yavrum sen. Heh. Bak. Hasan emmi mantarları kızartıyor şu anda. Allah Allah.
Mantarlı kebap olacak kebap.
Allah.
<laughs> Hasan'ım ha!
Ah Hasan'ım ah diyorsun hemen.
Yakma mantarları yak.
Ya.
Eti yiyelim mi çayla eti?
Geliyorum geliyorum.
O şey aşağı çok köze koyma mantarları.
Biliyorum biliyorum dur.
Şöyle şu taşı yürüsen.
Evet şu anda Hasan emmimgil mantarı kızartılıyor şu anda.
Şu parça bir taş daha koy.
Burası Taşköprü. Karşıköy kıyı yol. Ben Erkan Davulcu.
Yanmasın ya.
Bugün yine Hasan emmime konuk oldum.
Yok şimdi yanmaz tamam.
Bugün bakımsızlık ha bugün denk geldik. Bugün kaynanam seviyormuş Elif beni kızım.
Heh.
Ha.
Usul usul bitsin.
Oo!
Oh oh oh.
Sen ne diyorsun be?
Hadi şimdi.
Ah kızım.
<laughs> Elif niye yiyecek kızım Hasan?
Gel öte gel.
Otur otur.
Hadi ekmek yiyelim hadi.
Otur otur. Otur otur.
Ye la ye, afiyet olsun la.
İyi beyler. Dayanamadım lan Erkan.
Allah Allah. O pişti mi bu hemen ya?
Ya sen ne diyorsun ya?
Et iç ya.
Hmm.
Et yeme. Ne et ya? Üf.
Vallahi et iç.
Hmm.
Bunu alacaksın abi, ete para vermedim.
Tatlı mı? Ulan yiyorsunuz bana vermiyorsunuz.
Hmm.
Ben size sorarım.
Dur la bir kere bir yiyelim bir kere.
De bana bana.
<laughs>
Allah Allah.
Koyayım la da.
İyi bak.
<laughs> Biraz bekleyelim bak.
Hmm. Elif sen de yiyor musun kızım? Hmm. <laughs> Evet şu anda menümüz zengin. Bakım sıkı. Hmm.
Çıkıyor mu?
Hmm.